Büyük geçmiş olsun beyler, yeni haberim oldu.
Nazım, bu işlerle senin hiçbir alakanın olmaması beni o kadar mutlu etti ki.
Bir daha düşün istersen Selim. Ben niye sizin öldürülmenizi isteyeyim ki? Benim tek isteğim babamın bir an önce ortaya çıkması. Ölü ya da diri. Mümkünse ölü, yaşıyorsa da en azından benim kontrolümde. Yoksa hepimiz sorun yaşarız.
Onu bunu bilmem de. Verdiğin mekanlar fos çıktı. Babanı alacaktık. Gittik <laughs> aldık geldik.
Elimden geleni yaptım Vartolu. Sen de biliyorsun. Siz niye geldiniz?
Biz Laz diye birini arıyoruz. Senin bir bilgin var mı?
Laz mı? O nereden çıktı?
Nereden çıktığını boş ver. Sen biliyor musun bilmiyor musun onu söyle.
Bir sürü Laz tanıyorum Selim. Laz diye biri. Yani ben sana bununla nasıl yardımcı olabilirim ki?
Gazeteci kızı hatırladın mı avukat bey? Onu indirdi. Bildin mi şimdi hangi Laz?
Bildim. Niye arıyorsunuz ki siz Laz'ı?
Arkadaş biliyor musun bilmiyor musun onu söylesene ya.
Senin sinirlerin bozulmuş herhalde. Git istersen biraz dinlen.
E soruya soruyla cevap veriyorsun. Adam gibi cevap versene.
Vartolu tamam, sakin ol. Babam Elvis'in bağlı olduğu yabancı bir çeteyle bir anlaşma yaptı. Bu Laz da bunların liderlerinden bir tanesini indirmiş. Bunlar da fişini çekip çekilecekler. Biz de yolumuza bakacağız. Anladın mı?
Bilmiyorum yani, bilsem.
Biraz düşün Nazım. Eğer sen bize yardım edersen biz de sana yardım ederiz. Yani çünkü daha küçük bir kısmını koydun o koltuğa. Her an kayıp gidebilirsin yani. Sen bize yardım edersen biz de sana omuz veririz yani.
Elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz. Desteğiniz benim için önemli.
O değil de biz niye burada konuşuyoruz ya? Ha? Böyle misafir mi ağırlanır? Hayırdır içeride temizlik mi var?
Kusura bakmayın, hiç aklıma gelmedi. Buyurun ben size bir şeyler ikram edeyim. Buyurun lütfen.
<laughs> Ya ne kadar kibar insan ya.
Yok yok sağ ol ya. Şimdi başka zaman.
Oldu o zaman. Görüşürüz.
Eyvallah.
Selim. Ucun olmadan adam çarpmaya çalışıyor.
Farkındayım. Farkındayım. Baykal Bey içeride.
Değil mi?
Baykal Bey içeride pederini almış bizimki. On tane kuş vurmaya çalışıyor bir tane taşla. Helal olsun, birkaç tanesi indirdi tabii de.
İyi. Hadi gidip alalım.
Vartolu saçmalama Allah aşkına. Senin elin yok. Benim ciğerim delik. Komandoculuk mu oynayacağız?
Ya Selim, gireriz işte. Alamazsak da.
Vartolu ölmek istiyorsan git kafana falan sık. Beni uğraştırma.
Selim, Benim İdris Koçovalı'ya sözüm var. Şeytanı sana bizzat getireceğim dedim. Sonra kadınlarımızı, kızlarımızı kaçırdılar benim yüzümden. Girip alalım şunu be.
Bana güveniyor musun?
Vallahi günahım kadar güvenmiyorum Selim'ciğim.
Tamam o zaman şöyle sorayım. Sezgilerime, yeteneklerime güveniyor musun?
Ha, yiğidi ciğerinden vur ama hakkını yeme demişler.
Tamam biraz daha sabredeceğiz. Hadi.